Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Çobanlık aşkıyla herkese selamlarım arkadaşlar. Ramazan ayındayız. Herkesin Ramazan'ın bol bereketli geçmesini dilerim. Güzel geçmesini, sevgi, saygı, barış, kardeşlik içinde geçmesini isterim. Temennimiz bundan yana. Arkadaşlar bugün ben köyden Kilis Yaylası'na doğru gittim. Yaylayı çektim biraz. Karşınızdaki duvardı. Yaylaya giderken aşırı bir rüzgar vardı. Aşırı rüzgardan dolayı sesi sonradan ilave ettim. Bir kusurum olduysa kusuruma bakmayın. Çünkü aşırı rüzgardan dolayı sesi sonra ilave etmek zorunda kaldım. Dağ, tepe, zirveye çıkarken burası. Kilis Yaylası'na doğru giderken karşıki köyler Küllü, Zillan, Hançıplak, Ağcaşar arazisi böyle. İki köyümüz karşıda. Köyün tam karşısında zirveye çıktım. Tam burası zirve arkadaşlar. Kaç rakımda olduğunu bilmiyorum ama Nurhak'ın zirvesi 3150'lerde. Çünkü öbür taraf yaylalar. Gittiğimiz yer hem yaylayı gezeyim dolaşayım dedim. Hem de bir otlar var mı yok mu? Çünkü biz daha sonra o yaylalara gidip konuyoruz. Yaklaşık bir 3 ay 4 ay o bölgeleri yayıyoruz. Bu yaylaya giden yolumuz yokuşlu bir şekilde çıkıyor. Traktörler ve dağ araçlar çıkabiliyor ama normal arabalar çıkmıyor bu yolda. Karoyla bozo da geliyor. Bir de süslü.
Aşırı rüzgardan dolayı sesi sonradan ilave ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok gürültülü bir ses vardı. Sesi kapatmak zorunda kaldım. Rüzgar yoğun bir şekilde akıyordu. Yolda giderken çamurlu olan bölgelerde baya bir kurt izi gördüm arkadaşlar. Çamura basmışlar. Öyle ayak 5 tane beraber geziyor. 2 tanesi ayakları baya ufak ama 3 tanesi de baya büyük. Demek onlar yavru. Geçen senenin yavruları. Diğerleri de büyük kurtlar, anne babadır kesin. Bu bölgede dolaşıyorlar. Karların üzerinde de izleri var. Ama bana denk gelmiyorlar. Neden gelmiyorlar? Köpekler güçlü oldukları için yanımıza pek uğramazlar. Çünkü köpekler ister istemez bazen şey yapıyorlar. Burada bir göl, insan yapıtı, su kaynayarak çıkıyor orada. Tabi yazın ortalarına kadar devam ediyor. Daha sonra bu su çekiliyor. Tam bu zirve Nurhak'ın öbür tarafına geçiyorsun. Tam yaylalar bölgesine geliyorsun. Burada su 7. ayın 15'ine kadar falan o su öyle duruyor. Daha sonra çekilmeye başlıyor. Havalar ısınınca. Hayvanlar da gelip giderken içiyorlar öyle. Tamamıyla kendi kaynağında gelen bir su. Toprağından dolayı rengi öyle gözüküyor ama berrak, gayet berrak. Otlar daha çıkmamış. Yeni yeni çıkıyor buralarda. Daha burada yok. Yayla tarafına doğru gidince oralara bakacağız. Arkadaşlar ot hiç yok. Çok az filizlenmiş daha. Hayvanlar doyabiliyor mu? Doyuyorlar. Ama çok hızlı davranıyorlar. Bir de bunlar toklu olduğu için böyle hızlı gelip gidiyor. Hızlı koşuyorlar. Hayvan köpeklerden ürktü biraz.
Köpekler karda oynayak derken. Burası Gurolka arkadaşlar. Gurolka yaylası. Bura aşağı Gurolka, yukarı Gurolka diye geçer. İki pınar vardı. İkisi de kurumuş. En erken otu hızlı bir şekilde olan yer burasıdır. Daha yüksek yaylalar hep karla dolu. Tabi oralar açılması için 6. ayı falan bulmalar lazım. Eskide kuzu sürüleri oralara giderdi. Koyun sürüleri de giderdi ama geç giderlerdi. Erken gitmez. Arkadaş burası da şu tepedeki kilis duvarı. Bir kilisenin duvarı. Bu benim bulunduğum yer. Şu an çektiğim yerde yani o bulunduğum yer, o bölge burası köy. Ama Nemrut dönemine ait köy, Nemrut dönemine ait öyle diyorlar. Tam araştırmadım ama Nemrut dönemine ait daha ev. Orada en diri olan ev şu an yanında bulunduğum ev. Şu an çektiğim evde temeli falan üstü güzel duruyor. Daha kisle yapmışlar. Kisle örmüşler. Kaç yılına dayanıyor, ne zaman olduğunu çok eskilerde olduğu belli. Nemrut dönemine ait diyorlar. Bu ev işte daha temeli duruyor. En zengini, en şeyi burada yaşıyormuş. 3 odalı bir ev. Böyle gördüğünüz gibi. Tabi defineciler paramparça etmiş. Defineciler bütün duvarlarını sökmüşler. Altın arıyorlarmış. Taşları böyle kesik yapılmış. El yapımı da taşlar hep. Buralar yaylalar işte. Gurulkan'ın aşağı tarafları. Kilis'e giden istikamet. Kilis ismi arkadaşlar birazdan duvarı çekeceğim. Duvardan alıyor ismini. Yani bizim bu eski insanlarımız burası Kilis diye, Kilis Yaylası diye o duvardan alır ismini, yayla kendi ismini. Kilis Yaylası derler. Bak gördüğünüz gibi bu duvar tam tepenin zirvenin başında yapılmış. Bu böyle değil. Koca 2-3 ham bir ev tarzında kisle örülmüş. Kis dediğimiz yani eski betonla yapılmış ama defineciler bunu da talep etmişler. Geriye kalan duvar odur. Daha önünde bir duvar var, arkasında bir duvar var. Küçük onlar kırmışlar iyice. Kilis Yaylası bu taraftan böyle güzel bir yayla. Otu bereketi bol olan bir yayla.
Karadede Yaylası, Karlı Dağ. Burası Kilis Yaylası işte, tam ben bu yaylada doğmuşum. Bu da yaylada doğup dünyaya gelmişim. Kara çadırın içinde. Göbek bağımı da koyunların içine atmışlar. Halen koyunculuk yapıyorum. Koyunla uğraşıyorum. Biraz doğayı, tabiatı seviyorum böyle. Sizler de göresiniz diye çekim yapıyorum. Burası dümdüz bir tarla gibi. Şu anda otlar yeni yeni çıkmaya başlamış. Otlar tam olduğunda çok güzel bir merra, çok güzel bir yer. Koyunlar hiç içinde kımıldamadan yayılabilirler. Yayılıp dururlar.
Burası da koyunlarımızı suladığımız su. Yani iki tane çeşme var. Bunun seyyar tekneler önüne indiriyoruz. Koyunlar ilkbaharda yayla çıktığımızda bu sularda gelip içebiliyorlar. Buz gibi bir su. Buraya kadar daha düz alana indirmişlerdik. Oradan da tekneler önüne doldurup hayvanlar gelip önünde suyunu içiyor. Arkadaşlar bunlar da işte yurtlar göç edildiğinde bu yurtlara konulurdu. Biraz harabe olmuşlar. Bundan 40 yıl önce insanlar köyde hiç kimse kalmazdı. Bir keçisi de olsa, iki tane koyun da olsa köyde göç edip bu yaylalara gelip konarlardı. Herkes buralara gelir, buraya girir. Buralar köy gibi olurdu. Düğünler burada yapılırdı, eğlenceler yapılırdı, sünnetler yapılırdı. İnsanlar hep bir aradaydı. Biz çocukluğumuzda gördük onu. Daha sonra da artık insanlar yapmadı, bıraktılar, terk ettiler. Yurtlar orada başıboş kaldı, boynu bükük kaldı. Yıkıldı, hepsi harabe oldu. Belki bizim köyün %80, %90 gençleri hep buralarda doğmuşlardır, büyümüşlerdir, buralarda oynamışlardır, temiz havada, mis gibi yerde ama şu an kimsecikler yok. Bir ben geliyorum, bazen de pikniğe gelenler oluyor. Yurt yerleri bırakılmış, terk edilmiş arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi.
Burada da koyunlar artık doydu. Gurulka'ya geldik. Orada biraz ot vardı. Koyunlar burada yatmaya, dinlenmeye başladı. Ben de biraz oturdum, dinlendim. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yaylalar, çok tatlı yaylalar. İnsanın böyle izleyisi geliyor. Köpeklerimiz orada yatmış, onlar da dinleniyor. Burada da artık eve doğru yelpalendik. Aynı burası Gurulka'nın üst tarafı, yukarı Gurulka diye geçiyor.
Nurhak Dağı'nın yaylaları arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün günün sonuna geldik. Saat yaklaşık 4.30-5'e doğru geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalın sağlıcaklar. Beğendiyseniz beğenin, paylaşın. Kanalımıza abone olun, bize destek olun. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kalın sağlıcaklarla.